O gölgeden istifade edeceklerin başında adil devlet başkanı diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın kardeşlerim, bu ümmetin başının da ortasının da sonunun da şu iki büyük pınara ihtiyacı vardır. Biri Rabbani alimlerdir, diğeri adil devlet başkanlarıdır aziz dostlar. Biri, yani ilki Rabbani alimler kitabı ve sünneti kalplerinde, zihinlerinde himaye ederler. Onların hükümlerini insanların hayatına indirirler. İkincisi de adil devlet başkanı da Allah'ın kitabını ve Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetini mümin erkek ve mümin kadınlar yaşasınlar diye kılıçlarını kullanırlar. İkisine de çok muhtacız aziz dostlar. Dün muhtaçtık, bugün muhtacız, yarın gelecek olan evlatlarımız buna çok muhtaçtırlar. Adil devlet başkanı tebaasının iyiliği, güzelliği, dünya ve ahiretlerinin mamur olması için çırpınacak olan kişilerin başında gelmektedir. O bilir ki eğer ben ümmet için çabalamaz ve çırpınmazsam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin onlar ümmetimin, Müslümanların yönetimini eline alıp da kendileri için çırpınmadığında onlarla asla cennete giremez hadisine muhatap kalacağından korkarak Müslümanlar için çırpınırlar. Ümmetin ıslahı için, ümmetin birlik ve beraberliği için, ümmetin hayırlarda önde gitmesi için, kıyamet gününün dehşetli sahnelerinden bugünden korunabilmeleri için adil devlet başkanı mücadele eder. Allah'ın kitabı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini tatbik ederler. İnsanlar arasında muamele ederken, onların hukukunu çözerken ne nefsine başvurur ne de başkalarının nefisleriyle hareket eder. Tek hareket noktası Allah'ın kitabı ve Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetidir. Ve aziz dostlar, ne olur dikkat buyurun. Asla ve kat'ada hiç kimsenin sosyal statüsüne bakmadan, işgal ettiği makam ve mevki ilgilendirmeden, hiçbir baskıya aldırış etmeden aralarında adil hakemlik yapar. Bir gün Hazreti Ayşe radıyallahu anha diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Kureyş'e bağlı Mudar kabilesinden, Mahsun kabilesinden bir kadın hırsızlık yapar. Mahsun kabilesinden, Kureyş'e bağlı Mahsun kabilesinden bir kadın hırsızlık yapar. Bu Kureyş'in ağrına gider. Bu meseleyi Peygamber aleyhissalatu vesselama izah edip o kadının kurtulması için tabir yerindeyse teşvik istiyorlar. Ki peki bunu kim yapacak? Diyorlar ki Peygamber aleyhissalatu vesselamın hem kendisini hem de babasını çok sevdiği Usame bin Zeyd'e söyleyelim diyorlar. Usame bin Zeyd Resulullah aleyhisselamın yanına gidiyor. Olayı anlattığında Peygamber aleyhisselamın yüzü kızarıyor ve diyor ki Allah'ın hadlerinden birini uygulamamam için diyor benden diyor yardım mı istiyorsun diyor. Allahu Ekber. Sonra ne yapıyor biliyor musunuz aziz dostlar? Direkt Peygamber aleyhisselam soluğu mescitte alıyor. Bütün mümin erkek ve mümin kadınları topluyor. Ve onlara şu sözü söylüyor. Sizden önceki milletlerin helak olmasının sebebi, ne olur dikkat buyurun kardeşlerim. Sizden önceki milletlerin helak olmasının sebebi, tekrarlıyorum, sizden önceki insanların, ümmetlerin, toplulukların, kabilelerin helak olmalarının sebebi, içlerinde soylu bir insan hırsızlık yaptığında affederlerdi. Fakir ve kimsesiz bir kimse hırsızlık yaptığında da hemen cezayı uygularlardı. Şimdi ne olur söze dikkat edin. Allah'a yemin olsun ki kızım Fatıma hırsızlık yapsa onun diyor elini keserim. Allahu Ekber. O yüzden adil devlet başkanının işi çok zordur. Bundan dolayı da aziz dostum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu hadisin birinci maddesi olarak zikretmiştir. Allahu Teala böyle adil bir devlet başkanının gölgesinde yaşamayı bizlere nasip etsin. Ki öyle ki bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ediyor kardeşler. Hadis Müslim'de geçiyor imare bölümünde. Allah'ım ümmetimin yönetimini üstlenip de onlara zorluk çıkartanlara zorluk çıkart. Ümmetin yönetimini üstlenip idari işlerini eline alıp kim onlara zorluk çıkartıyorsa keyfi olarak, şahsi olarak Allah'ım hem dünyada hem de ahirette onlara zorluk çıkart diyor Resulullah Aleyhisselam. Sonra devam ediyor. Ümmetimin yönetimini üstlenip de onlara yumuşak davranan, onlara rıfkla yaklaşan, nezaketle yaklaşanlara Allah'ım sen de yumuşaklıkla yaklaş. Bizim de duamızın başı da sonu da budur aziz dostlar.